Değerli izleyenler, tekrardan mutlu akşamlar. Bu akşam ikinci bir konuğumuz var. Sayın Kemalpaşa Erzurumlular Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Yavuz Ceylan bizlerle. Gündem Özel programımızda Yavuz Ceylan'ı bugün konuk olarak aldık. Ondan değerlendirmelerini dinleyeceğiz. Evet Yavuz Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Öncelikle Gündem Özel programına bizi konuk ettiğinizden dolayı e, size ve emeği geçen tüm arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Yavuz Bey, sesiniz uzaktan geliyor. Biraz daha yüksek sesle konuşmanız mümkün müdür acaba?
E, tabii ki şimdi söylediklerim anlaşıldı mı bilmiyorum.
Baştan alırsanız memnun olurum.
Şu an iyi mi?
Evet, şu an iyi.
E, Gündem Özel programına bizleri konuk e, aldığınız için size ve emeği geçen tüm e, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Programımızın e, hayırlı uğurlu olması dileğiyle iyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizi neden yayına almamızı istediniz? Sivil toplum kuruluşunuzdan, faaliyetlerinizden e, kısaca bahseder misiniz?
Ee, hemen kısaca şöyle bahsedeyim. Ee, Kemalpaşa Erzurumlar Kültür ve Dayanışma Derneği e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İzmir Kemalpaşa'da Erzurumların çok büyük nüfusa sahip olduğu, hatta e, İzmir'de ve bize göre Erzurum'un en uzak ilçesi, Erzurum'un en büyük ilçesi olarak adlandırmış olduğumuz İzmir'in Hoşgörü Diyarı e, Kemalpaşa'da e, doksan sekiz yılında kuruldu. Bugünden bugüne kadar da e, hem Ege'de hem İzmir'de hem de Kemalpaşa'da hemşerilerimize yardımlaşma, dayanışma ve kültürel anlamda hizmet vermeye bizden önceki değerli başkanlarımız ve sonrasında da e, biz ve bizden sonra da bayrağı devralacak arkadaşlarımız e, amacının hemşeri derneklerinin e, hizmet e, ve kültürel programları yapıp e, nesilden nesile taşıyabilmenin mücadelesini veriyoruz. Derneğimizin kurulma amacının e, başlangıcında da dediğim gibi yardımlaşma, dayanışma ve kültürel faaliyetlerimizin birleşeceği e, bir dernek. E, uzun zamandan beri de Kemalpaşa'da bu konuda hizmet veriyoruz.
Anladım Yavuz Bey. Ee, geçtiğimiz günlerde yöresel anlamda iki hafta üze, üst üste bir program düzenlediğinizi biliyoruz. Bu programa siyasileri davet etmiş miydiniz?
Şimdi e, yıl boyunca e, birçok program yapıyoruz. E, geleneksel pikniklerimiz, Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşu, herfene günlerimiz, e, sazlı sözlü programlarımız sene içerisinde oluyor. Bu son iki haftada da pandemiden sonra e, uzun zamandır e, kıymetli hemşerilerimizle tabii bir araya gelemedik. Bir araya, araya gelemeyince de e, bir sazlı sözlü bir etkinlik yapalım dedik. E, biraz önce de kurmuş olduğum cümlede istinaden hani yoğun bir nüfusa sahip olan Kemalpaşa'da e, iki hafta üst üste program yapıp e, hem vatandaşlarımızı hem üyelerimizi hem de ağırlayacağımız misafirleri dedik ki ikiye bölelim. E, çok yoğunluk olmasın, çok da protokol olmasın. Ama her yapmış olduğumuz etkinliğimizde ilçemizde bulunan Erzurum'un kırmızı çizgilerine dokunmayan siyasi partilerin tamamının e, davet ediyoruz. E, kendimizden görüyoruz siyasi partilerde, çünkü biz de sonuçta bir hizmet ehli, siyasetçi değiliz. Evet, dernekler siyaset üstü ama e, ilçe başkanlarımızı, siyasetle uğraşan hemşerilerimizi ve Kemalpaşa'da siyaset yapan birçok kardeşimizi de davet ediyoruz. Etkinliklerimize katılmaları için e, davetiye varsa da davetiyelerini gönderiyoruz. E, siyasileri davet ettik mi? Evet, siyasileri davet ettik.
Peki yaptığınız Herfene günlerinize, e, bu programın adı Herfene Günleriydi, doğru değil mi?
Doğru, doğru, evet.
Evet.
Erzurum'un böyle geleneksel akşamında, genellikle kış akşamlarında e, bir araya gelmek için e, Herfene günleri demiş olduğumuz her, Herfene geceleri adı altında doğru Herfene günlerimizdir.
Evet, Herfene günlerine Cumhur İttifakı ortaklarından bir ilçe başkanının katılmadığı ve katılınmaması yönünde de bir uyarıda bulunduğu bilgisini aldık. Doğru mudur efendim?
Şimdi e, hani doğruluğunu şöyle söyleyeyim ya da doğru olmadığını. Şimdi biz dedim ya e, Cumhur İttifakı'nı e, biz tabii ki konuk ettik. Cumhur İttifakı'nı davet ettik. Milliyetçi Hareket Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olaraktan katıldı.
AK Parti ilçe başkanımız katılmadı ama bir art niyet e, açıkçası altında bir art niyet aramadım. Aramama sebebi de hani Kemalpaşa küçük bir yer. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi gönüllere dokunalım, her yüreğe girelim ifadesini Ankara'dan Kemalpaşa'ya yüksek sesle e, duyuran bir Cumhurbaşkanımızın olmuş olduğu süre, sürece e, inanıyorum ki davetimize icabet etmesinin önemli bir sebebi vardır. Eğer önemli bir sebebi yoksa art niyet arar mıyım? Yine e, hani öyle bir şey düşünmek istemiyorum ama bize bize gelen bilgiler doğrultusunda da e, hani gerek e, olmadığını, e, müsait olursam katılacağını ifade etmişti. E, ama Kemalpaşa Erzurumlar Derneği'nin e, ya birlik beraberliğine ya da orada hemşerilerimizin oylarına ihtiyaç duymadan herhalde böyle bir e, ifade kullanıldı ya da fısıltı da olabilir. Ama katılmadığı aşikardır. Ama katılmamasında yine altını çizerek ifade ediyorum. Kesinlikle bir art niyet aramak istemiyorum. Ama katılmaması sizin de e, kulağınıza da gelmiş zaten. E, katılmamasını Kemalpaşa'da başta hemşerilerimiz ve birçok siyasi parti temsilcisi e, ve birçok e, AK Parti üyesi de bunu ifade etti. Acaba katılmamasının e, gerekçesi neydi? Geçerli bir sebebi var mıydı diye bize de sordular. E, biz de e, aynısını söyledik. Hani bir art niyet aramıyoruz ama bilinçli bir şekilde eğer katılınmadıysa programımıza, bu da Türkiye genelinde AK Parti'ye ikinci sırada en çok oyu veren Erzurum'a, Erzurum halkına ve Kemalpaşa'da yaşayan Erzurumlu hemşerilerimize e, adına, yani hemşerilerimizin adına bir abes iştikal bir durum söz konusu olduğunu düşünüyorum ben.
Yani Cumhur İttifakı'ndan hiçbir kişinin katılmadığını söylüyorsunuz, doğru mu?
Gençlik, Gençlik Kolları Başkanımız e, katıldı.
Yani katılımlar da var.
E, il, tabii katılan e, Gençlik Kolları Başkanımız ama ilçe başkanlığımız ve yönetiminden kimse katılmadı.
Anladım. Ee, peki sizce bir siyasi ittifakın, yani Cumhur İttifakı olur, Millet İttifakı olur, e, bunların tarafından bir kurum ya da topluluğun programına katılım sağlanmaması, sizce o kurumun desteğine ihtiyacımız yok mesajı verebilir mi? Bu şekilde düşünüldüğü anlamına gelir mi sizce?
Şimdi iyi kötü biz de zaman zaman siyaset yaptık. İyi kötü e, siyasetin kürsülerinde dilimiz döndüğünce mikrofon tutup bir şeyler ifade etmeye çalıştık. Şimdi bir siyasetçi ya da siyaseti e, yapayım diyen, yapı, yapıyorum diyen kişi ya da kişilerin e, sivil toplum kuruluşlarını görmezden gelmesi kesin ve kata mümkün değildir. E, siyasetin başarısı halkın teveccühü, halkın desteğiyle olur. Halkın bulunmuş olduğu yer ise sivil toplum kuruluşlarıdır, kıraathanelerdir, e, toplulukların, cemiyetlerin olmuş olduğu yerlerdir. Eğer buradaki topluluğun hazır, hazır bir şekilde yüzlerin, iki yüzlerin, beş yüzlerin, binlerin beklemiş olduğu programlarda katılım sağlanmıyor, destek istenmiyor ise ya e, ihtiyaçları yoktur e, ya da e, hani ne gelirse ona razıyız gibi bir durum söz konusudur.
Anladım.
Siyaset, siyaset e, bence, tabii ben sivil toplum kuruluşuyum ama e, birçok dönemde siyaset yaptık. Bana göre siyaset büyüğünden küçüğüne kadar herkesin oyuna talip olmaktır. Eğer büyüğünden küçüğüne kadar herkesin oyuna talip olunmuyor ise bir başarının e, bulunmuş olduğu yerde çok çıtayı yükselteceğine inanmıyorum.
Peki siyasiler seçim öncesi sivil toplum kuruluşlarına sizce nasıl bakıyorlar?
Çünkü cemiyetlerde... Buyurun.
Seçim sonrası nasıl bakıyorlar?
Vallahi
Yani öncesinde ve sonrasındaki yaklaşımları sizce nasıl? Sizin gözlemlediğiniz davranışlar bu yönde ne derecede?
şimdi dediğim gibi e, oy potansiyelinin çok olmuş olduğu yerdir sivil toplum kuruluşları. Çünkü üyelerle var olan bir yerdir. E, bununla beraber, bununla beraber e, siyasiler e, şeyden e, seçim öncesi e, hemen hemen her gün e, dernekleri, cemiyetleri, pazarları, sokakları vesaire birçok yeri e, gezebiliyorlar, geziyorlar da. E, bu ne zamana kadar? Sandıklar kurulup açıldıktan sonraki sürece kadar. Ondan sonraki süreçte e, maalesef ve maalesef üzülerek ifade etmek gerekiyor ki seçimlerden sonra gülen, kucaklayan, samimi davranan siyasetçilerin hiçbir tanesi seçimden sonra sivil toplum kuruluşlarına ya da ev ziyaretlerine ya da pazarda bir yaşlı hanımefendiyi gördüğünde seçimden önce hürmet etmiş olduğunu maalesef seçimden sonra aynı sadakati, aynı hassasiyeti göstermiyorlar. Bir sivil toplum kuruluşu olarak evet kır, kırılıyor muyuz? Çok kırılıyoruz. Kırılmamızın sebebi de şudur. Yani bizi bir seçim malzemesi görüp halkı seçim malzemesi görüp sonrasında istenilen yere genel, genel, gelindiği zaman ya da al Rabbim nasip etmediği zaman, hoş görmediği zaman oraya gelinmediği takdirde halka küsmek ya da oraları bir beş yıl daha tanımamak bizleri üzüyor. Biz siyasetçilerden şunu istiyoruz. Burada bizlerin olduğu kadar siyasilerin de yeridir. Ama bizi seçim malzemesi, sandık e, bir objesi olarak gördükleri an itibariyle inanın biz buna kırılıyoruz. Buradan siyasetçilerimize de sesleniyoruz. Cemiyetler ve sivil toplum kuruluşlarını beş yılda bir tanımayın. Her dönem, her an tanıyın ki biz e, birbirimizi şefkatle, sevgiyle, saygıyla kucaklayalım. Beş yıldan beş yıla geldiğiniz an itibariyle inanın sıkıntı oluyor. Biz üyelerimize şunu anlatamıyoruz. Ya işte beş yıl işi vardı, beş yıldan sonra geldi. Ya altmış aydan bahsediyoruz. Bunun bu, buyurun.
Yani sonuç olarak yaklaşan genel seçimlerden Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı olarak, yani Erzurumlular Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı olarak beklenti ve temennileriniz bu yönde mi? Ya da beklentileriniz nelerdir? Biraz daha açabilir misiniz?
Şimdi bizim beklentimiz, bizim beklentimiz zaten e, Erzurumluyuz. Erzurum e, bu ülkenin çimentosudur. Erzurum bu ülkenin e, kilometre taşıdır. Cumhuriyetin kurulmasında, sonraki süreçlerde e, Erzurum'un halkı üzerine ne düşmüşse, ne gerekliliğini yerine getirmişse, asrın seçimi olan, asrın seçimi olan iki bin yirmi üçte de üzerine düşeni yapacağından biz eminiz. Ama hiçbir siyasi parti bizleri çantada keklik olarak görmesinler.
Anladım.
Biz milletin iradesine saygı duyuyoruz. Ama siyasilerin de milletin ta kendisine saygı duymasını bekliyoruz.
Evet.
Seçimden seçime hatırlanan hiçbir kişi mutlu olmuyor. Sonra sıkıntılarını görüyoruz, sıkıntılarını yaşıyoruz. Siyasilerden beklentimiz nelerdir? Aynı samimiyeti sonrasında da göstermeleridir.
Peki sizce siyasi partiler Kemalpaşa'da sivil toplum kuruluşları arasında bir ayrım mı yapıyor? Hani söylediniz ya, e, Cumhur İttifakı ortaklarından e, yöneticilerin, önemli kişilerin katılmadığı yönünde bir bilgi var elimizde biliyorsunuz. E, sizce bir ayrım söz konusu olabilir mi S T K'lar arasında?
Ben öyle bir ayrımın olduğunu düşünmüyorum. E, düşünmek de istemiyorum açıkçası. Çünkü e, bizim programımıza daha önce katılmışlar mıdır? Evet. Birçok programımıza davet etmişizdir. Birçok programımıza da katılım sağlanmıştır. Ben işe rahmani bakıyorum. E, neden? Çünkü dediğim gibi e, geçerli bir sebep olabilir. Hani size kadar yansıması Kemalpaşa'da bu işten rahatsız olmuş olduklarını gösteriyor ki bugün sizlerin aracılığınızda da Kemalpaşa'da bu konudan rahatsız olan, olan hemşerilerimiz ya da Kemalpaşa'da yaşayan Kemalpaşalı hemşerilerimizin e, bir...
Bu rahatsız olunulan konuyu biraz daha açabilir misiniz acaba seyircilerimizin bu konuda biraz daha bilgi edinmesi bakımından?
Şu an sizi tam duyamadım. Sorunuzu tekrar alabilir miyim Hacer Hanım?
Tabii bu rahatsız olunması durumundan bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir misiniz seyircileri, seyircilerimiz için?
Şimdi, şimdi şöyle, e, yapılan bir etkinliğe bir sivil toplum kuruluşu e, bir siyasi partiyi çağırmış. Bu siyasi parti e, herhangi bir geri dönüş yapmadan programa gelmediği, gelmediğini de Kemalpaşa'da birçok kişi duydu ve gördü. Bana da sordular. Bana da sordular. Ee, hani gelinmemesinin sebebinde bir farklı bir niyet var mı? E, ben şunu söyledim. Ben e, bir art niyet aramıyorum. E, geçerli bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Ama eğer geçerli bir sebep yok, şu ana kadar e, herhangi bir dönüş olmadı, işte programa şu nedenden dolayı katılamadık gibi e, bir sebep sunulmadı. Hani sebep sunulmasını bekliyor muyum açıkçası? Sebep sunulmasını da beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Biz davet ettik. Ev sahibi olarak davet ettik. Davete icabet etmek gerekir mi? Gerekir. Kişinin kendiyle alakalı. Biz geleni baş üstünde tutarız, gelmeyene de gönül koymayız. Hani e, söylenenler olmuş, söylenenler olduğu için e, bugün e, sizin aracılığınızla da sesimizi duyuruyoruz. Yoksa onun haricinde neden gelmedi, niçin gelmedi? Herkes ektiğini biçer. Dediğim gibi gel, gelen olursa başımızın üstünde tac olur, gelmeyen olursa da yapacağımız çok fazla bir şey yok. Davete icap etmek nezaketi gösterir.
Peki seçim öncesi ya da seçim sonrası sizin yanınızda olmayan siyasi partileri e, destekleme açısından ne düşünüyorsunuz? Yani destekler misiniz yine de e, herhangi bir siyasi partiyi size katılım sağlamasalar da?
Bir, bir, şimdi e, tabii biz karar mercisi değiliz. Bizim bünyemizde e, binleri aşan üyemiz var. Bu üyelerin de farklı farklı siyasi görüşleri var. Ama Bahsetmiş olduğumuz il Erzurum ili. Diyor ya hani dadaş çelik bir yaydır, onu germeye gelmez. Kükremiş bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Böyle bir durumda, böyle bir durumda hani el eli yıkar, el de tutar, yüzü yıkar. Şimdi el eli yıkamadan elin yüzü yıkama ihtimali tabii ki zor olur.
Evet.
Bakın atamız ne kadar güzel söylemiş. El eli yıkar, el de tutar, yüzü yıkar. Ne ekersen onu biçersin.
Yani evet. Anladım Yavuz Bey. Ee, ek olarak söylemek istediğiniz, kat, katmak istediğiniz herhangi bir değerlendirmeniz var mıdır? Bir talebiniz var mıdır?
Bizim e, hiçbir talebimiz yok e, Hacer Hanım. E, şunu söylüyor. E, yani sağ olun, sizin aracılığınızla bir söyleyişte bulunduk. E, ben çok teşekkür ediyorum emeği geçen arkadaşlarıma ve size de.
Biz teşekkür ederiz.
Hani bizim e, sadece Cumhur İttifakı'ndan ya da diğer siyasi partilerden bir beklenti içerisinde değiliz. Çünkü biz sandığa gidip oy istemiyoruz. Siyasi partilerin ham maddesi cemiyetler. Cemiyetlere değer verenler değer görür. Cemiyetlere, derneklere, sivil toplum kuruluşlarına değer vermeyen değer nasıl bulacak? Yine söylüyorum, ben beni bileni bilirim. Ben beni bilmeyeni niye bileyim?
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Yavuz Bey.
Onun için ben çok teşekkür ediyorum Hacer Hanım.
Evet. Değerli izleyenler, bugün gündeme özel programımızın ikinci konuğu Sayın Yavuz Ceylan Beyefendi'ydi. Kendisinden sivil toplum kuruluşlarına siyasi partilerin yaklaşımı konusunda bir takım değerlendirmeler aldık. Umarım sorularınıza yanıt bulabilmişizdir. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Eğer sizin de söylemek istediğiniz şeyler, şeyler olursa, duyurmak istediğiniz, taraf tutmadan, hiçbir şekilde baskı altında bulunmadan bizimle iletişime geçebilirsiniz sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.